Edebiyattaki köklü değişiklikler için ben uzun yıllara ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Çünkü edebiyat her geçen yıl kendi geleneğini de oluşturan bir gelenek, bir akım. İnternet bizim daha yeni tanıştığımız, hayatımıza son 10 yıldır filan giren yeni bir araç. Edebiyat elbette internete doğru kayıyor. Ancak bugün internet siteleri edebiyat dergilerinin yerini aldı demek için çok erken. Bunun şu an arayışları devam ediyor. İnternet kendi dilini, kendi imkanlarını arıyor. Edebiyat orada yeni ifade biçimlerini arıyor. Ve şu an bizim gördüğümüz internetteki siteler daha çok matbu dergileri taklit ediyor aslında. Bizdeki edebiyat geleneğimiz genellikle dergiler etrafında gelişmiş bir gelenektir. Dergiler, edebiyat dergileri genellikle bir ocak işlevini görmüştür. İşte orada bir takım abiler, üstadlar gençleri yetiştirmiştir. Oysa internet tam tersine özünde çok liberal bir yapılanma ve bu anlamda bir okula, bir abinin denetimine de yapısı itibariyle karşı çıkıyor. Bizim alıştığımız edebiyatla internetin vaat ettiği edebiyat arasında böyle temel bir çelişki olduğunu düşünüyorum ben. Ancak biz eski kuşakız. Şimdi internetle büyüyen kuşaklar var. Onlar edebiyatın internetteki dilini bulacaklarını düşünüyorum. Edebiyat mutlaka internete de kayacak. Ancak sonucu bugünden kestirmenin çok mümkün olmadığını düşünüyorum. Edebistan internetteki nadir editörlü dergilerden biri. İşte bir genel yayın yönetmenimiz var. Şiir, öykü ve deneme üç ayrı editörün elinden geçiyor. Bu aslında matbu dergi mantığını internete taşımak gibi bir şey. Az önce dediğim gibi internetin o liberal yapısıyla da çok uyuşmuyor. Uyuşmadığı için de dikkat ederseniz internette bu tür editörlü dergiler çok fazla yaygınlaşamadı. Burada yine deneme, şiir, öykü ve polemik yazıları ağırlıkta veriliyor. Ayrıca da çok edebiyatla ilgili çok önemsediğimiz haftalık yazılar falan çıkarsa onda haberler bölümünden girmeye çalışıyoruz. Hani reytinglere baktığımızda gerçekten çok inanılmaz oranlar çıkıyor karşımıza. Edebiyat dergilerinin bugün 1000 civarında sattığını falan düşünürsek internet sitelerindeki reyting kıyaslanamaz bile. Ancak dakika oranlarına baktığımızda da dakikalar çok düşük. Yani gelen bir okuyucu işte diyelim en fazla 3 dakika, 4 dakika, 5 dakika duruyor o sayfada. 7 dakika veya 10 dakika veya rekor sayılıyor internet ortamında. Bu ne kadarlık bir temas sağlıyor okur açısından?
Bunun üzerinde düşünmek lazım. İnternetteki edebiyat, internete yayılacak edebiyat bu anlamda beni çok fazla tedirgin etmiyor. Ancak söyleşinin başında da dediğim gibi nasıl bir hal alacağı konusunda bugünden bir kestirimim yok. İşte özellikle chat odalarında gelişen bir dil var. İşte ünlülerin falan düştüğü, simgelerin bolca kullanıldığı bir dil var. Bugün bu edebiyata yansıyor. En azından bu simgeler, duygusal ifade biçimleri falan şiire, öyküye yansımaya başladı. Hatta Hece'nin son sayısında Hayriye Ünal'ın bir şiiri vardı. İşte trafik levhalarından, yön levhalarından, billboardlardan oluşan bir şiirdi. Yani edebiyatımızdaki bir anlamıyla görsellik de gittikçe artmaya başladı. Yani biz internetin etkilerini aslında çok erken dönemden itibaren görmeye başladık. Örneğin e-kitaplara karşı, işte e-reader'lara karşı benim de bir ilgim var. Doğrusu almayı da düşünüyorum. Çünkü en azından bizi bir kitaplık gibi bir külfetten kurtaracak. Ondan sonra işte bir metin içinde kavram aramak, kelime aramanın müthiş bir pratikliği var. Buna karşı direnmenin ben kağıttan okumaya alıştım, ekrandan okuyamam demek de bana çok anlamsız geliyor. Bir an önce bunlara uyum sağlamak kanaatindeyim. Uyum sağlamak gerektiğini düşünüyorum.
İnternetin hayatı nasıl etkileyeceği, ne sürprizler getireceği bilinmiyor. Belki de edebiyatta da böyle.